Asrın felaketinde en çok yara alan yerlerin başında geliyor Hatay. Ama bir yer daha var ki adeta haritadan silinmiş durumda. beş bin iki yüz nüfuslu Elektrik Mahallesi'nden bahsediyoruz. Burada çok sayıda kişi hayatını kaybetti. Hayatta kalanlarsa mahalleyi terk edip gitti. Geride sadece tek bir kişi kaldı. Muhtar Nihat Derviş.
Mahalle tamamı yerle bir oldu. Bine yakın bir e, vefatımız var. Hepsi benim eşlerim, dostlarım, arkadaşlarım.
Çifte felaket koca bir mahalleyi yerle bir etti.
Peki hiç ayakta kalan sokak, bina var mı?
Yok, şu anda yok. Yani e, bir daha içine girilecek binamız yok.
Geriye sadece o Muhtar Nihat Derviş kaldı.
Hep tanıdığınız, bildiğiniz kişiler.
Hepsini tanıyorum. Yani hem mahallenin çocuğuyum, burada doğdum, büyüdüm. Hem de onlarla beraber sürekli istişare halinde, halindeydik.
Nihat Derviş yirmi yıldır Hatay'da bulunan Elektrik Mahallesi'nin muhtarlığını yapıyordu ve yaşanan depremler sonrasında bu mahallede ayakta kalan, hasar almayan bina kalmadı ve yaklaşık bin kişi de bu sokaklarda hayatını kaybetti.
Burada Hikmet abi yaşıyordu, Hikmet Kilisli adında bir abimiz. Orada benim dernek başkanım Cemil Temiz'in evi.
Şu yıkılan mı?
Evet, şu yıkılan tek katlı bina. Buradan iki tane vefat, iki tane Selva Altunay, Selver Altunay, ikisi burada vefat etti. Benim apartmanda sekiz kişi öldü. Benim komşularım, otuz beş yıl oturduğum komşularım sekiz kişi birden öldü aynı anda. Öbür binada yirmi dört kişi öldü. Öbür binada Dost Apartman'da İcadiye Sokak. Burada dokuz kişi öldü. Salih Yeşil, kızı Delal Yeşil, oğlu Hüseyin Yeşil.
Hayatta kalanların birçoğuysa mahalleyi terk etti.
Burasından göç ettiler, kırsala gittiler, köylere, akrabalar yanına.
Mahalle ne olacak peki? Hiç ayakta kalan sokak, bina var mı?
Yok, şu anda yok. Yani bir daha içine girilecek binamız yok.
Muhtarlığa ne oldu peki?
Şu anda yerle bir şurası işte. Enkazını kaldırdık. Benim bu direk, bir de o oradaki demir. Benim muhtarlığımın ön tarafı.
İşte bu sokaklar beş bin iki yüz nüfuslu Elektrik Mahallesi'nin en hareketli ve merkeze yakın sokaklarıydı. Ancak şimdi pek çoğu ulaşılamaz durumda ve enkaz altında kalmış durumda. Şimdi artık bu mahalle için maalesef yıkım vakti.
Çalışacağız. Devletimiz, devletimizle beraber çalışacağız. Kesinlikle burada kalacağız. İşimize devam edeceğiz. Başka çaremiz yok. Allah'ın takdiridir bu. Allah bir daha yaşatmasın. Yani sözün bittiği yer diyebilirim.